İnşallah orada hem kışlamızı yapacağız. Ama bu kışla artık tabii kışla olarak görev yapmayacak. Mimari olarak öyle olacak. Ama altında alışveriş merkezinden toplantı salonlarına kadar belki rezidans, otel vesaire. Ne yaparsanız yapın. Biz kararı verdik. Verdiğimiz gibi bunu işleyeceğiz. Oradaki yaya genişletme çalışmalarıyla ilgili olarak kesilen 5-10 tane ağaçtır kesilendi e, diyorum yalnız söyledim. Sökülen ve Çağlayan'daki parkın içerisine dikilen Müzik Ve AKM inşallah AKM yıkılacak. Oraya da muhteşem bir opera binasını da bir kültür merkezi olarak onu da biz yapacağız. Oradan bir ses geldi. Cami yapacağız dedi. Evet cami de yapacağız. Herhalde ben bunun iznini gidip de CHP'nin genel başkanından alacak değilim. Ve bu birkaç tane çapulcudan da alacak değilim. Bunun iznini bize oy verenler verdi zaten. Burada kesinleşmiş olarak bu anlamda bir AVM projesi de yok. Belki biz buraya bir şehir müzesi yapacağız. Bir ara taktılar AVM. Ya AVM falan falan bunlar. Zaten oradaki metresiyle böyle bir şeyin olması mümkün değil. Bu... Ne ihale var, ne proje var, ne şu var, ne bu var hiçbir şey yokken siz kalkıyorsunuz bunun kararını veriyorsunuz. Ama plebisit o ildeki belediyenin yapabileceği bir uygulamadır. Ekonomik kalkınma sürecini yakalamış olan Türkiye'nin bu gidişini engellemek, bu gidişe dur demek isteyen malum mahfiller bunu hazmedemeyen mahfiller işte bu tür çılgınlıkların içine giriyorlar. Türkiye sattı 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 bitiremedi ya. Allah'tan korksun. Bir başbakan halkına doğruları söylemez. Halkına yalan söyler. Halkından kaçar. Biz onda ne bekleriz? Biz birkaç tane çapulcunun o meydana gelip insanımızı, halkımızı yanlış bilgilendirmek suretiyle tahrik etmesine biz papuç bırakmayız. Ben e, normal bir vatandaşım ve gezi parkı için buradayım. Öğrenciyim, e, geleceğimi korumak istiyorum. Ben öncelikle bir bireyim, insanım ve e, Türkiye'de yaşayan halkım ve buradaki herkes kardeşçe bir arada. Ben insanım, doğayı ve çevreyi seviyorum ve bu dünyanın bizim olduğunu düşünüyorum. O yüzden buradayım. Ben öğrenciyim, toprağımıza, ağaçlarımıza sahip çıkmak istiyoruz, ondan sonra özgürlüklerimize sahip çıkmak istiyoruz. Ben özgürüm ve bu yüzden buradayım. Ben yeşili seviyorum ve bu yüzden buradayım. Ben geyliğe, eşcinselle hiçbir şeye karşı değilim. Herkesin hayatına saygı gösteriyorum ve bu yüzden buradayım. Ben herkesin hayatına saygı gösteriyorum. Sağı, solu, Kürdü, Ermenisi, Alevisi hiçbir şey benim için önemli değil. Herkesin sadece özgür ve ferah içinde yaşamasını istiyorum. Bu yüzden buradayım. Hiçbir partinin üyesi değilim. Hiçbir derneğe de üye değilim. Sadece özgürlüğümü savunuyorum. Başka da hiçbir şey istemiyorum. Biz şair değiliz. Şairler şiir yazdılar. Filmci değiliz. Filmler, filmciler film çektiler. İnsanlar... İmza attılar, Facebook'tan onu yaptılar, bunu yaptılar. Abi hiçbir şey yapamadık. En sonunda bedenen buraya geldik bunu göstermek için. Çünkü demokraside başka bir yol kalmadı bize, bırakmadı yani. En sonunda dedik ki abi buradayız ve seni istemiyoruz demeye böyle geldik, kendimizle geldik. Benim başörtülü kızlarıma, başörtülü bacılarıma saldırdılar. Hiç böyle bir şey yaşamadık. Sohbet ediyoruz birlikte. Onlar bizi ziyaret ediyor. Biz onları ziyaret ediyoruz. Amacımız belli. Hedefimiz belli. Yani bu diğer artık bu insanları ötekileştirmek üzerine yapılan siyaseti bıraksınlar. Bunlar geçti artık. Kapalıları burada taciz ediyorlarmış. Ben peracemle ve türbanımla geldim. Hiç kimsenin yan gözle bakmadı. Buraya gelen buradaki insanları anlar. Dolma Dolmabahçe Camii Bezmi Alem Valide Sultan ayakkabılarla caminin içine gireceksiniz. Orada içeceksiniz. Ve bu ülkenin dini mabetlerine karşı bu saygısızlığı yapacaksınız. Ne adına? Çevre adına. en fazla Elimizde üç tane malzeme var. Ağrı kesici, benzolin, Ansuman, Buldunuz mu? Taksim meydanı aşırı uçların cirit attığı bir yer olamaz. Anneler burada. özellikle polisi halkla karşı karşıya getirmeyecek. Polisi güç kullanmaya, zorlamayacak bir yaklaşımını da sergilenmesini istiyorum. Polisler ekipmanın üstüne sopa atıyor. Polisin büyük bir fedakarlık içinde, vakar ve sadu içinde, bu milletin bir evladı olarak, milletin kendi evlatlarına karşı son derece hassas bir konumdadır. Karşıda Karşı Bütün kararları hepsi halka karşıdır <laughs> Noktadan itibaren de yelerin, Gezi Parkı'na yönelik hiçbir müdahalemizin yelerin, söz konusu olmayacağını teyiden bir kez daha ifade etmek istiyorum Yeter abi bir Yeter. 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 Böyle bir Bu bunu sensiz mi? Yeter. Yeter. Çoluğuma çocuğuma ekmek ben götürmek istiyorum. Sizin gazınızdan bıktım. Bıktım. Efendim. Esnafım. İşçiyim. Memurum. Evime ekmek götürmek istiyorum. Yeter. Yeter. Yeter What if you